Yaşar var. Ölmüş.
Hadi sevgilim gel. Ne oldu?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey sevgilim? Rengini atmış senin, bir şey olmuş. Ne oldu? O gazetede falan mı bir şey gördün sen?
Yok. Bir şey görmedim. Eylül. Benim karnım çok fazla aç değil. Dışarı çıkıp biraz hava mı alsak?
Ya saçmalama, ne diyorsun sen? Yalan söyleme, bir şey olmuş işte. Korkutma insanı. Ver bakayım sen şu gazeteyi.
Olmaz. Olmaz Eylül, boş ver.
Ver şunu dedim, korkutuyorsun insanı.
Eylül.
Baba. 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 Baba ölmüş ya. Bir şey söyle. Babam ölmüş, babam.
Eylül tamam gel. Gel oturalım Eylül hadi.
Hayır. Benim yüzümden, benim yüzümden oldu. Ben yaptım, ben öldürdüm babamı, ben öldürdüm ben. Dinlemedim, babamı dinlemedim. Bana dedi eğer gelmezsen ben insan içine çıkamam, dayanamam, ölürüm ben dedi. Dinlemedim. Ben öldürdüm babamı.
Eylül. Saçmalama Eylül. Eylül saçmalama Eylül. Eylül.
Ben öldürdüm babamı, ben öldürdüm. Gidecektim ben, gidecektim, öpecektim, elini öpecektim. Ayaklarına kapanacaktım. Gidecektim babamı, ben öldü benim yüzümden. Baba öldü. Baba öldü. Gideceğim.
Eylül bekle. Ne olur kusura bakmayın, eksik biraz.
Baba. Baba.
Eylül. Eylül ne olursun sakinleş biraz bak ne olur gel hadi gel.
Baba öldü. Aa. Ay dönmüşler. Planım işe yaramış. Yaz babam öldü.
Benim yüzümden öldü babam. Ben yaptım. Benim yüzümden. Gidecektik. Özür dileyecektik. Elini öpecektik. Dayanamadı benim yaptıklarıma. Benim yüzümden öldü babam.
Ağla Eylül. Ağla. El alemin sevdiğini elinden almak neymiş? Göstereceğim ben sana. Ağla.
Bana bak. Sen ne yapabilirdin ki? Kendini suçlamayı bırak artık Eylül, ne olursun. Ortada bir günah varsa bu ikimizin günahı. Ne olur sevgilim. Ne olur böyle yapma.
Evlendiğimi göremedim. Adamdan boşandığımı göremedim ama. Babam benim yüzümden dayanamadı, öldü. Babama gideceğim. Baba.
Eylül! Eylül! Eylül!
Eylül!
Melek çekil babamı Melek.
Eylül dur!
Babam öldü. Babam öldü.
Kendine gel Eylül!
Nasıl kendime geleyim? Babam öldü benim babam.
Eylül, babanın öldüğü falan yok. Herkes çok iyi, kimseye bir şey olmadı.
Ne diyorsun sen? Gazetedeki o ilan.
Eylül, o ilanı sen eve dön diye verdiler. Seni geri getirmek için.
Nasıl yani?
Dediğim gibi işte. Baban ölmedi. Sen eve dön diye yaptılar Eylül.
Olsun, yine gözümle görmem lazım.
Eylül, hayır Eylül.
Siz benim kalbime mi indireceksiniz ha? Önce Eylül, sonra Aslım, şimdi de sen. Hiç mi düşünmüyorsunuz el alem ne der diye?
Allah'ım çok şükür. Çok şükür hayatta.
Ah canım benim. Kim bilir gazetede babanın ölüm ilanını görünce ne kadar üzülmüşsündür.
Üzülmek ne kelime Melek. Perişan oldum. Demek hepsi oyunmuş. Babam hayattaymış.
Çok şükür. Yaşar Baba yaşıyormuş.
Bilmiyorum, belki annen yaptı. Belki Adnan Bey'le Nermin Hanım yaptı. Gerçekten bilmiyorum ama hepsi sen eve dön diyeydi Eylül. Sen geri gel diye yaptılar. Neyse. Yeni hayatınız nasıl? İyi misiniz? Nasılsın?
İyi değilim Melek. Hiç iyi değilim.
Ay niye iyi değilsin ki ben anlamadım. Ay gerçi benimki de soru. Para yok, pul yok, ev yok, aile yok. Yağız desen cebindeki beş kuruşa kadar bırakıp çıktı gitti evden. E tabii sen zengin çocuğa kapak attım diye düşündün. Kuş gibi kaldın ortada. Ondan mutsuzsun değil mi sen? Ay.
Yok. En çok annemden babamdan uzak kalmak zor geliyor. Aklımdan hiç çıkmıyorlar. E tabii hayat da zor. Hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor. Hala doğru düzgün bir iş bulamadık. Kaldığımız evi bir görsen, üflesen yıkılacak sanki. Doğru düzgün eşimiz dostumuz da yok güvenip yanında olabileceğimiz. İnanır mısın? Günlerdir simit peynirle doyuruyoruz karnımızı. Ama çok şükür Yağız yanımda. Onunlayken ne fakirlik ne de yoksulluk canımı sıkmıyor. Tam dertler üzerime geliyor derken onun ufacık bir gülümsemesi takılıyor gözüme. Sonra bütün acılarım geçiyor. Her şeye rağmen birlikte olabilmek, aşkın gücünü hissetmek o kadar güzel bir şey ki Melek. Mucize gibi. Bakma benim öyle dert yandığıma. Ben Yağız yanımdayken çok mutluyum.
Ya.
Yağız kapıdan girince o baraka bana saray oluyor. Onun böldüğü ekmek bana ziyafet gibi geliyor. Onun o şefkatli bakışı var ya, benim cennetim. Ben onunla çok mutluyum. Sadece annemle babamdan uzak kalmak biraz zor geliyor o kadar. Geri kalanını da aşk silip süpürüyor zaten.
Aşk ne güzel şey değil mi? Neler yaptırıyor insana.
Yapamıyorum. Sevdiğim kadına yetemiyorum. Eylül'ü mutlu edemedim.
Yağız nereye kayboldu acaba? Melek, bunu anneme verir misin?
Sen verseydin kuzum. Hem zaten kadın seni çok özlemiştir. Burnunda tütüyorsundur.
Olmaz. Ben gidemem. Şimdi gidersem dayanamam, ayrılamam yanından. Ben bir gün geleceğim. Ama şimdi değil. Hadi ben kimseye görünmeden gideyim artık.
Sen bilirsin. Eylül. İstersen bana adresini yaz da ver. Annen bir şey yollamak isterse ben getiririm sana. Hem zaten biliyorsun ben kimseye bir şey söylemem.
Olmaz Melek. Biz Yağız'la birbirimize söz verdik. Kimse yerimizi bilmeyecek.
Sen öyle kötü durumdayız, ev tepemize yıkılacak falan deyince ben kötü oldum. Yemek falan getiririm diye düşünmüştüm.
Ben iyiyim, merak etme. Sen sadece o notu anneme ver, yeter. Hadi ben gideyim artık, görüşürüz.
Yağız'la birbirimize söz verdik. Yalan dolanla çocuğu eve hapsettim demiyor da. Ama senin bu yalanların meleğe söker de iffet yemez Eylül Hanım. Sen bekle. Ben bulurum nerede yaşadığınızı.
Aşkım. Sevgilim. Babam ölmemiş, iyiymiş. Ben geri döneyim diye yalan söylemişler.
Anladım. Çok geçmiş olsun.
Senin neyin var, iyi misin? Hem sen niye bana söylemeden çıktın?
Bir şeyim yok, iyiyim. Siz Melek'le konuşurken Yaşar babanın iyi olduğunu duydum. Kalabalık etmek istemedim. Burada bekleyeyim dedim.
O kadar korktum ki sevgilim. Ödüm koptu. Ömrümden ömür gitti vallahi.
Sırnaş sırnaş. Nerede kaldığınızı öğrenince göstereceğim ben sana gününü.
Sen nasıl oldun sevgilim? Ayağın nasıl, iyi mi?
Fena değil, iyiyim.
Çok özür dilerim Yağız ya. Seni de bu halinle öyle peşimden koşturmak zorunda kaldım. Ama bak söz veriyorum, eve gidince telafi edeceğim. İyileştireceğim seni. Saracağım yaraların hepsini, tamam mı?
İnsan büyüdüğü mahalleyi özlüyor değil mi? Bir hafta oldu gelmeyeli ama sanki bir yıl olmuş gibi. En çok annemden babamdan uzak kalmak zor geliyor. Aklımdan hiç çıkmıyorlar. E tabi hayat da zor. Hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor. Hala doğru düzgün bir iş bulamadık. Kaldığımız evi bir görsen, üflesen yıkılacak sanki. Doğru düzgün eşimiz dostumuz da yok güvenip yanında olabileceğimiz. İnanır mısın? Günlerdir simit peynirle doyuruyoruz karnımızı.
Bakalım hangi dolmuşa binecekler. Bunlar dolmuşa biner binmez hemen bir taksiye atlayıp takip etmem lazım.
Melek! Kızım senin ne işin var burada?
Nermin teyze?
He? Nurhan Hanımlardan mı geliyorsun yoksa? Bana bak, özür diledin mi?
Ben şey, ben Nurhan Hanımlara gittim ama tam o sırada Eylül geldi. Konuşamadım.
Eylül mü geldi? Nasıl? İlanı mı görmüş? Nurhan Hanımlarda mı şimdi? Yağız, Yağız nerede? O da orada mı?
Evet evet, ben onları takip ettim zaten. Şimdi de nerede kaldıklarını öğrenmeye çalışıyorum.
Hani? Nerede oğlum?
Hey, yavaş yavaş. Şurada, şurada dolmuş bekliyorlar. Ama sessiz olun ne olur. Ay bindiler dolmuşa. Of hay aksi ya.
Yağız! Yağız oğlum!
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir sen eksiktin çünkü.
Ah be oğlum.
Pursaklar. Pursaklar da nerede acaba?
Sevgilim.
Buna katlanmak zorunda değilsin.
Anlamadım.
Evini özlüyorsan ya da rahat olduğun zamanları bu sefalete katlanmak zorunda değilsin. Dilediğin zaman dönebiliriz.
Yaz deme öyle ne olur.
Bak eğer gitmek istiyorum dersen sana kızmam, yanlış anlamam. Şu etrafına baksana.
Harabe bir evde beş kuruş parası simit peynirle yaşamak zorunda değilsin.
Değilim evet. Değilim. Ama ben sana aşığım. Ben seni çok seviyorum. Evet. Yokluk zor. Üşümek, aç uyumak hepsi çok zor. Ama sensizlik benim için imkansız. Olmaz. Her nimetin bir külfeti olur derdi babam. Benim tek varlığım sensin. Onun külfeti de yokluk olsun, ne olacak? Umurumda bile değil. Sen yeter ki bana git deme. Benim elimi bırakma.
Sevgilim.
Ben ne yaptıysam Yağız'a olan aşkımdan yaptım. Yemin ederim kötü bir niyetim yoktu.
Tamam tamam. Anladık orasını. Ama bu yaptığın ayıbı örtmez. Şimdi doğru kalkıp Nuranlara git. Yaşar Bey'in ölüm ilanını ben verdim de. Ellerini öp, özrünü dile. Bir daha da böyle saçma sapan işler yapma.
Ee, Nerminciğim. Mesele boş yere büyümesin şimdi Nermin'cim. Hani onlar da isim benzerliği falan derler, geçerler. Ha? Şimdi özür dileyince yok yere iş olur.
Raziye, Nuran Hanım az kalsın düşüp bayılacaktım diyor. Kim yaptı bunu deyip durdu. Hatta bir ara Adnan'dan şüphelendi, böyle bir deliliği ancak o yapar diye. İki günde unutulacak şey mi bu? Heh? Sen Koray'ın gazetede ölüm ilanını görsen iki günde unutabilir misin?
Deme öyle şeyler ee, Nermin'cim, Allah korusun. Zaten yok çocuğum ortada. Yüreğim ağzımda.
Melek, git itiraf et. Bu işin şakası falan olmaz. Git, bilemedim de, affedin de. Hadi kızım. Allah aşkına. Döner dolaşır, başımıza bela olur bu iş.
Eylül'ün anasıyla babasından özür dileyecekmiş. Oldu canım. Ben burada senin oğlunu bulmaya çalışayım. Hanımefendi hala millete yaranma derdinde. Neyse, ben şu Nuranlara bir gideyim. Belki Eylül geri dönmüştür. Ay bu Koray da aynı anası. Arayınca ulaşamazsın, aramayınca burnunun dibinde biter. Of, adamın karısı kaybolmuş, hala ortalarda yok. Of.
Oğlum. Koray'ım. Çocuğum ne oldu sana böyle? Kim getirdi seni bu hale? Hangi eli kırılasıca vurdu sana?
Adnan Bey. Sonra da işe yaramaz bir çuval gibi yol kenarına bıraktılar beni. Baktı herkes vuruyor. O da geri kalmadı tabii.
Çoluğundan çocuğundan çıksın inşallah. Boynu altında kalsın vicdansız.
Beni boş ver anne. Gönlümün yarasının yanında bunlar çizik kalır. O ne yapıyor? Haber var mı?
Boş ver. Bırak düşünme şimdi sen Eylül'ü, kendine bak. Bir an önce ayağa kalkmaya bak.
Kalkacağım. Kalkacağım evelallah. Hem de öyle bir kalkacağım ki. O Adnan'dan da, oğlu olacak o Yağız'dan da bunların hesabını bir bir soracağım. Benimle uğraşmak neymiş göstereceğim onlara.
Allah Allah. Adres nerede kızım?
Eylül yırttı. Kaldıkları yeri kimse bilsin istemiyor. Bak Yağız iyi değil. Daha ciddi bir şey olabilir dedim ama yok. Nuh diyor, peygamber demiyor. Vermiyor adresi.
İnşallah bir şey yoktur yavrumun.
İnşallah. Bunu anneme ver dedi, çekti gitti. Ağzından laf almaya çok uğraştım ama nafile. Bir tek Pursaklar dolmuşuna bindiler, o kadar. Neyse, ben Adnan Bey'in kahvesini götüreyim.
Pursaklar'da. Çandar Market. Evleri de buraya yakın bir yerde olmalı. Bulacağım seni yavrum. Kurban olduğum bulacağım. Ben seni öyle çaresiz, dermansız, perperişan bırakmam oralarda.